Vuramadım.
Yardım edin.
Şu ağaçlardakiler ne?
Sen fazla gittin.
Ataberk.
Hangi ağaç?
Bak sıktım.
Güzel sık.
Efe.
Yeşil, yeşil şeyleri mi diyorsun, yarakları?
Ha.
Ha, ağaç, ağaçta yeşil yaraklar var.
Var.
Bir şey yok burada, bir şey yok. Boşuna çıkma.
Beyp oğlum.
Burada yatak var ama aa. Aha, oh hey. La blob geliyor,
Ne oldu lan?
Ba slime geliyor.
blob geliyor.
Slime geliyor Efe.
Ben buraya atlayamaz büyük ihtimalle.
Seversin. Amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ya ananı sikeyim ya.
Ahmet aşağı düştüm.
<laughs> Buraya atlamaz <laughs> büyük ihtimalle.
Yine öldüm. Yine canım abi yeterli değil ya. Yine canım yeterli değil. Kafayı yiyeceğim ya.
Altı bana.